Benzerliği pekiştirici bir soru. Şekilde G D paralel B C verilmiş. Hemen onu belirtelim. Paralel B C'ye. A E eşit K C. O eşitliği de koyalım. Zaten G D B C'ye paralel verdiği için hemen kelebek benzerliğini görebiliyoruz burada. E K D K F C üçgenlerindeki kelebek benzerliğini görmeye çalışalım. Bakın ters açılar Z kuralından, yani bu nedir? İç ters açılar eşit, paralel olduğu için E D F C'ye. Dolayısıyla bu açıyla da bu açı eşit. Evet, bu kelebek benzerlik oranı bakın altı bölü dört. Evet, benzerlik oranımız bu. Dolayısıyla burası nedir? altı K. Burası da ne olacak? dört K. Eşit açıların karşısında aynı oran olacak. Burası A E K C'ye eşit olduğu için burası da dört K. Şimdi biz bu benzerlikten faydalanarak dört K'yı bulduk. Şimdi gelelim A B C üçgeni ve A G E üçgeninde G E B C'ye paralel olduğu için buradaki benzerliğe. Çünkü X bilinmeyeni A B C üçgeninin B C, B C kenarının B F uzantısında. Hemen benzerliğimizi yazalım. dört K'nın, bakın şu küçük üçgende dört K, bu açılar biliyorsunuz yöndeş. Değil mi? Eşit açıların karşısındaki kenarları orantılayacağız. dört K'nın, yani buranın büyük üçgende tamamına oranı kaçtır? dört K, altı K, dört K daha on dört K eşittir. Sanıyorum burada sekiz olarak verilmiş olması lazım. Soruyu yazarken bunu unutmuşuz. Burası sekiz. Evet. Ortak açı olan A açısının karşısındaki kenar sekiz. Küçük üçgende. Büyük üçgende de nedir? Bakın. X artı dört. Şurası. X artı dört. X artı dört oranı. Evet, K'lar gitti. Sadeleştirelim. ikiye yedi. Ve içler dışlar çarpımı yapalım. iki x artı sekiz eşittir elli altı.
iki x eşittir kırk sekiz. ikiye bölelim. X eşittir yirmi dört bulmuş olduk. Evet, x eşittir yirmi dört. Evet, yine özellik pekiştirici bir soruyla devam edelim. C B E açımız doksan dereceden küçük verilmiş ve A D C B dörtgenimizin çevresinin en az değerini istiyor ve tam sayı olarak istiyor. Şimdi biz D C kenarı ve A B kenarını bilmediğimiz için onlara birer isim verelim. Evet, X diyelim, A B'ye de Y diyelim. Şimdi X'in değer aralığını en az olası, olması gereken değeri bulmak için bir değer aralığına bakalım. A, D, C üçgenimizde üçgen eşitsizliğine bakalım bir. Evet, X kenarı diğer iki kenarın toplamından küçük olacak. Farkının da mutlak değerinden büyük olacak. Evet, burada x'in değer aralığı yirmi üç ve üç bu aralıktadır. Şimdi çevrenin en az değerini istediğine göre x'in en küçük değeri üçten büyük nedir burada? Tabii ki tam sayı olarak istiyor. Ne alacağız? X'i buradan dört alacağız. Bakalım, koyalım burada x'e dördü. Şimdi de A C B üçgeninde y'nin değer aralığını bulalım. A C B üçgenimizde. Evet, y on üç ile sekizin toplamından küçük. on üç ile sekizin farkının mutlak değerinden de büyük olacak. Ve buradan da y'nin aralığı yirmi bir ile beş arasında. Şimdi yalnız bu A C B üçgeninde B açısının doksandan küçük olduğu verilmiş. Eğer bu açı doksan olsa idi, Pisagor teoreminden on üçün karesi y kare artı sekizin karesi olacaktı. Ama açı doksandan küçük olduğu için on üçün karesi ne olacak? Küçük olacak. Y kare artı sekizin karesinden. Evet, on üçün karesi yüz altmış dokuz küçük y kare artı altmış dört. Buradan y kare büyük yüz altmış dokuzdan altmış dörtü çıkardık. yüz beş. Şimdi burada karesi yüz beşten büyük olan hangi sayı var? on bir var. Evet. Y en az, Y en az on bir. E burada bakalım üçgen eşitsizliğinde Y en az burada bakın beşten büyük diyor. En az on bir olacağına göre biz burada Y'yi ne al-, hangi değerler arasında alacağız? Şuraya yazalım. Y yirmi birden küçük. Bakın beşten de büyük. En az ne bulduk burada? E, açı doksan dereceden küçük olduğu için en az on. Yani ondan büyük. En az on bir olacaktır. Şimdi kenarları toplayalım. Dörtgenin çevresini bulmak için. on artı dört artı sekiz artı on bir, o da eşittir otuz üç bulunmuş olur. Evet, şimdi de kenar ortayı pekiştirecek bir soru. Kenar ortay ağırlık merkezi dediğine göre G'yi ağırlık merkezi vermiş. Kenar ortayların kesim noktası biliyorsunuz. Kenar ortay da kenarı ikiye böler. Dolayısıyla dokuz olduğuna göre C F, B F'de ne olacak? dokuz olacak. Evet, C E kenar ortay olduğuna göre burayı iki eşit parçaya bölecek. B D kenar ortay, burası da iki eşit parçaya bölündü. Biz bir de biliyoruz ki ağırlık merkezinin köşeye olan uzaklığının ile ikiye böldüğü kenara olan mesafesi arasında ikiye bir oranı vardır. Yani örneğin burası A ise burası da nedir? iki A'dır. Dolayısıyla A G sekiz ise G F ne olacak? dört olacak. G D üç ise B G D altı olacak. Bizden de ne istiyor? Bu üçgenin çevresini istiyor. Biz de ne yapacağız? Onu toplayacağız. Topladığımız zaman da on dokuz santim oluyor. Şimdi de yine bir e, iç açıortay teoremini pekiştirici bir soru. Güzel bir soru. A, B, C, D dikdörtgeninde neler verilmiş bakalım. E C, B E'nin iki katı. O zaman nedir? E C iki A, B E D A olacak. Evet, bu verileri buraya koyalım, yerleştirelim. E C iki A. Dolayısıyla burası üç A. Dikdörtgende D C altı olduğuna göre burası da altı santim olacak. Burayı bilmiyoruz. B diyelim. Şimdi gelelim iç açıortay teoremine. Onu kullanacağız. Biliyorsunuz iç açıortay teoreminde bu A B C üçgeninin hemen üçgenimizi de çizelim. Evet. Üçgenimiz burada kendini göstersin. Evet, iç açıortay teoreminde bu A açısının kollarının A E açıortayının B C üzerinde ayırdığı parçalara oranı nedir? Birbirine eşittir. Hemen o oranı yazalım. altının A'ya oranı eşittir B'nin iki A'ya oranı. A'lar sadeleşsin. Buradan B on iki santim olarak buluruz. Şimdi burada A B C üçgeninde bakın bu dikdörtgenin tabii ki burası dikdörtgen açısı doksan derece olduğu için B açısını doksan olarak gösterdikten sonra burada Pisagor'dan da bulabiliriz. Veya bakın B'yi on iki olarak şuraya yazalım daha kısa yoldan, çünkü sınavlarda biliyorsunuz zamanla yarışıyoruz. Bu, e, burada bir dar açı var. Bu dar açının, dar açının karşısında altı, doksanın karşısında da on ikiyi görünce bu sadece bu şu dik üçgenin bir özelliğidir. Bu da doksan altmış otuz üçgeninin özelliğidir. Örneğin burası dar açı, karşısında A olsun. doksanın karşısındaki de bunun iki katı ise burası da altmıştır.
altmış, otuz, doksan üçgeni altmışın karşısındaki de otuzun karşısındakinin kök üç katıdır. Dolayısıyla bizim bu A açısının karşısındaki de ne olacak? Bura otuzun karşısı altmış, doksanın karşısı iki katı on iki olduğuna göre hemen burası da ne olacak? altı kök üç olacak. otuzun karşısındakinin kök üç katı. Bize x'i soruyor. Bakın x nedir? iki a'dır. X iki a. Bizim B C nedir? A artı iki a'dan A artı iki a'dan ne oldu? üç a oldu B C. üç a da altı kök üçe tekabül ediyor. Buradan da A nedir? altı kök üç bölü üçten A eşittir iki kök üç. Bizim x, x'in iki a olduğunu görüyoruz. X eşittir iki çarpı a da neydi? iki kök üçtü. X eşittir dört kök üç olarak x'i bulmuş oluyoruz. Evet, kenarortay teoreminin altını dolduracak bir soru. A B C dik üçgeni verilmiş. Bu üçgende G ağırlık merkezi olarak gösteriliyor. B C otuz santim, B K on iki santim. Bize X'i soruyor. Yani G K mesafesini soruyor. Şimdi biz biliyoruz ki G ağırlık merkezi kenar ortayların kesim noktasıdır. Ve dolayısıyla burada A köşesinden ben G ağırlık merkezinden geçecek şekilde bir doğru çiziyorum. Bu doğru dik açıdan karşı hipotenüse çizdiğim bu doğru G ağırlık merkezinden geçtiği için ne yapacak? B C kenarını G'den geçtiği için iki eşit parçaya bölecek. B C'yi de otuz verdiğine göre o zaman on beş burası, on beş de burası olacak.
Ve biz dik açıyı görünce bir de e, hipotenüsü iki eşit parçaya bölen doğruyu gördüğümüz zaman hemen aklımıza ne gelecek? Güzel bir kural ve özellik olan muhteşem üçlü gelecek. Bakın muhteşem üçlüde dik açıdan hipotenüse indirdiğimiz doğru eğer hipotenüsü iki eşit parçaya bölüyorsa ayırdığı parçalardan birine eşittir diyorduk. Ve bunun ismi de muhteşem üçlü idi. Bir de G ağırlık merkezinin biliyorsunuz köşeye ve ikiye böldüğü kenara olan e, uzaklıkların oranı da bir, e, ikiye birdi. O zaman burası bir K ise burası da ne olacak? iki K. Muhteşem üçlüden dolayı e, ayırdığı parçalara eşit olduğu için burası nedir? on beştir. Evet, burası on beş olduğuna göre ikiye bir oranında böldü. on beş ise biri burada, ikisi burada. Dolayısıyla K'ya ne yapacağız? Bakın buraya beş vereceğiz. Burası beş olacak. Burası da iki katı on olmuş olacak. Bakın burada G, K ve L diyelim buraya. L üçgeninde on beşti burası. B C ikiye bölünmüştü. on beş. B K on iki idi. Çıkarınca burası kaç olacak? üç olacak. Burasında beş bulduk. Bakın ne oldu burada? üç, dört, beş üçgenini artık gördünüz herhalde. Evet, oradan da x nedir? dört olarak bulunmuş oldu.